Ağaçlandırma yapılacak. Yok edip buralarda piknik yapabilecek duruma geleceğiz. Temelini atıyoruz maalesef. Bu uzun yıllar sürecek bir şey. En sürecek bir işlem. Şimdi de burası rehabilite edilebilir, ağaç dikilebilir hale getirilebilecek bu görüntü şeklinde. Ama çok da başarılı bir çalışma değil. Ülkemize göre belki başarılı ama dünya standartlarında başarılı değil. Ee, büyük konuttaki yaptığımız ağaçlandırmanın animasyonunu. Ne düşünüyoruz? Şimdiye kadar ne vardı, ne oldu, ne zaman oldu, nasıl oldu? Bunları bir ortaya koyalım. Halkımız da bunları şeffaflığıyla bilsin. Herkes bir şekilde bir şeyler konuşuyor. Bakalım bizim düşüncelerimiz halkın düşünceleriyle ne kadar örtüşüyor. Taş ocağı maalesef her ülkede olması gereken bir durum. Niye? Kumu, çakılı sürekli kullanıyoruz. İnşaatlarımızda kullanıyoruz, yollarımızda kullanıyoruz, yapılanmada kullanıyoruz. Ama tabii biz bunu yaparken şuna dikkat etmeliyiz. Bunun bir ekonomik değeri var. Bu bir madencilik aynı zamanda. Doğal kaynaklar. Fakat çevreye ne kadar az zarar verip ve ne kadar kısa sürede rehabilite edip doğaya kazandırabiliriz, bunların programlanmasının yapılması lazım. Maalesef şimdiye kadar bunlar yapılıyor gibi görülmüş olsa da başka sebeplerden veya bazı sebeplerden dolayı suistimal edilmiş. Burada da rezerv olarak iki milyon metreküp rezerv var gözüküyor ve bunu düzeltmek, rehabilite edilebilir duruma getirmek yedi yıl. Evet. Biz buradayız. Bugün buradayız. Yarın olmayacağız belki. Ama bazı şeylerin temelini atmak lazım. Gelenler de bu temel üzerinde yürürlerse bence bu ülkede doğru şeyler olacaktır. Hem çevre adına hem ülkemizin gelişimi adına. Dolayısıyla gelen Avrupa Birliği yetkilileriyle yaptığımız görüşmelerde onlar da bütün dünyada bu şekilde yapıldığını kabul ediyorlar ve bizi bu konuda doğru görüyorlar. Nihai hedefimiz inşallah iki bin yirmi beşli yıllarda rehabilite edilmemiş taş ocağımızın kalmaması.